Şimdi düşün böyle, şimdi evlenmişsin, bak yüzüğün de var, böyle çarşıdasın, yürüyorsun. Çocuğun da var elinden böyle tutmuşsun. Maddeten de belli başlı imkanlara sahipsin. Çocuğun bir yerde bir simitçi görüyor, böyle fırlayıveriyor böyle. Sen de çocuğu yakalamaya çalışıyorsun. Sonra bir gidiyorsun ki yani simitçiyle dalaşıyor. Diyor ki simitçi amca bana bir simit ver. Ne olur bir simit ver. Sonra ağlamaya başlıyor. Kendini yerden yere atmaya başlıyor. Simitçiye yalvarıyor yani. Düşünsene bir tane simit alacak. Diyor ki simitçi amca kurban olayım bana bir simit ver falan. Sen de çocuğunun o halini görünce, ki ben böyle birinden bir şey isteyen çocukları hiç sevmem. Yani dönüp diyorsun ki oğlum sen ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun sen? Bir simit alacaksın altı üstü yani. Gel ben sana simit fabrikası kurayım diyorsun yani. Seni diyorsun netice itibariyle bakan, büyüten, hayatını düzenleyen ben değil miyim diyorsun yani. Sen niçin gidip simitçiye yalvarıyorsun ki diyorsun bak. Aynı o çocuk gibiyiz değil mi? Bir sınava gireceğiz. Hemen ne yapıyoruz? Araya birilerini sokmaya çalışıyoruz. Bir aracılar, bir dayı ayarlamaya çalışıyoruz. Bir inşaat yapacağız, ruhsat alacağız mesela. Ufak tefek problemler oluyor. Hemen başkalarının kapılarını çalmaya başlıyoruz. Yani bir yerde bir işe gireceğiz. Hemen birilerini aracı koymaya çalışıyoruz. Doğru mu? Ya arkadaş, şafi olan Allah değil mi? Tamam doktora gittin geldin de sen, doktor sana şifa vermiyor ki, sana şifayı veren Cenab-ı Hak. Doktor sadece bir vesile. O vesile oldu diye ona yalvarmaya, ona yakarmaya, onu ilahlaştırmaya, ona hediyeler götürmeye ihtiyaç var mı? Yok. Rezzak olan patronun değil ki senin. Sen o patronun etrafında dört dönüyorsun. Hata yapar mıyım acaba, beni işten çıkartır mıyım falan gibi düşünüyorsun. Niye yalvarıp yakarıyorsun ki o kadar? Ne gerek var yani? Rezzak olan madem Allah, şafi olan madem Allah, bir sıkıntı yaşıyorsun yani. Bir arkadaşın geliyor sırtından hançerliyor yani. Niçin gidip bir başkalarına yalakalık yaparak onlarla dost olmaya çalışıyorsun ki sen? Muntakim olan madem Allah, vedud olan madem Allah, seni sevdirecek olan, senin intikamını alacak olan kim? Allah değil mi? Sen buna iman etmiyor musun? Madem öyle, o zaman o çocuğun bulunduğu hal gibi bir hale girmene, o simitçiye yalvarmana, yakarmana gerek yok ki yani. Allah birdir ve senin başka şeylere müracaat etmene gerek yok. Zaten başımıza gelen problemlerin temelinde o bir olan Allah'a müracaat etmeyip bu dayıları, amcaları, aracıları falan devreye sokmaya çalıştığımız için oluyor bunlar.